Merhaba arkadaşlar, Bule Şahin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere şifa kaynağı kantaron yağıyla, sarı kantaron yağıyla bir hemoroid kremi yapacağız. Her evde olan malzemelerle yapacağımız bu ev yapımı hemoroid kremi tarifine geçmeden önce sizden ricam lütfen kanalıma abone olup ve bu tarz faydalı paylaşımlardan haberdar olmak için bildirimleri açarsanız da çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, ana maddemiz, asıl şifa kaynağımız sarı kantaron yağı. Benim yağımı komşumdan almıştım. Komşum kendisi yapmış. Bana da böyle küçük bir kavanozda vermişti. Ben bunu güneş lekelerim için uzun bir süre kullandım ve faydasını gördüm arkadaşlar. Şimdi sarı kantaron yağını hemoroid tedavisinde nasıl kullanırız ondan bahsedeceğim. Hemoroid kremini yaparken kantaron yağı ile birlikte iki farklı bileşene daha ihtiyacımız var. Bunlardan biri vazelin arkadaşlar. Lütfen saf vazelin olsun. Yani renkli, işte vitaminli falan değil. Doğal, beyaz bir vazeline ihtiyacımız var. Vazelinle birlikte kantaron yağı ve üçüncü bileşenle harika bir hemoroid kremi yapacağız. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı vazeline ihtiyacımız var. Bu arada biraz e, kantaron yağının hemoroide gelen faydalarından bahsedelim. Bunu kesinlikle düzenli kullanmanız çok önemli. Hatta bunu kullanırken e, nelere dikkat etmeniz gerektiğini de anlatacağım. E, anüs kanalındaki damarlar varisleştiği için bu damarların tedavi edilmesi amacıyla kullanılıyor aslında bu kremler. Kantaron yağı da bu amaçla kullanılıyor burada. Bu krem ölçümüzde birebir ölçü kullanıyoruz. Yani bir tatlı kaşığı vazelin, bir tatlı kaşığı sarı kantaron yağı ve üçüncü bileşenimizden de yine bir tatlı kaşığı koyacağız. Bu krem başlangıç ve orta seviyedeki hemoroidler için geçerlidir. İleri seviyedeki hemoroid tedavilerinde kullanılmaz arkadaşlar. Evet, üçüncü ana bileşenimiz de zeytinyağı. Biliyorsunuz doğal zeytinyağının ağrı kesici özelliği vardır. Bu yüzden e, ağrıyan işte bileklerde, kas ağrılarında bile masaj yağı olarak kullanılır. Bunun en büyük sebeplerinden biri de ağrı kesici özelliği olmasıdır. Sarı kantaron yağı, vazelin ve e, zeytinyağını krem haline gelene kadar iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Eğer daha rahat karıştırmak isterseniz su dolu bir kabın içerisinde, sıcak su dolu bir kabın içerisinde benmari usulüyle aynı tarifi uygulayabilirsiniz. Ama zaten bir süre sonra vazelinin yumuşadığını göreceksiniz. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Şimdi Arkadaşlar günde iki, e, maksimum üç defa bu kremi basurun olduğu bölgeye, hemoroidin olduğu bölgeye, hatta biraz daha iç tarafta olduğu için iç tarafa doğru uyguluyorsunuz. Düzenli uygulamada gerçekten rahatladığınızı ve e, tedavinin başarılı sonuç verdiğini göreceksiniz. Bunu ben bir uzman bir doktordan dinlemiştim ve e, bir yakınım kullandı, tedavisinde başarı gördüğüm için bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım denersiniz, beğenirsiniz, bana dua edersiniz. Lütfen kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.